Herkese merhaba. Bugün KOBİ'ler, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler için finans yönetimini baştan aşağı değiştirebilecek müthiş bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka. Gelin bu heyecan verici dönüşümün kapılarını birlikte aralayalım.
Eğer bir işletme sahibiyseniz bu soru eminim size çok tanıdık geliyordur, değil mi? Faturalar, ödemeler, giderler, nakit akışı, bütün bu veriler bazen insanı yutan dev bir okyanus gibi hissettirebilir ve o okyanusta yönünüzü bulmak gerçekten zorlaşabilir.
İşte tam da bu noktada o karmaşık ve uzak görünen yapay zeka aslında tam da ihtiyacınız olan şeye dönüşüyor. O finansal okyanusta yolunuzu şaşırmamanızı sağlayacak basit ama çok güçlü bir pusulaya.
Aslında her KOBİ'nin hikayesi biraz da bu finansal labirentte geçiyor. Her gün doğru kararları vermek, bütçeyi idare etmek, geleceği planlamak, hepsi ayrı bir mücadele. Şimdi gelin bu mücadelenin en can alıcı noktasına, yani tam kalbine bakalım.
Evet, her şeyin başı ve sonu nakit akışı. Bir işletmenin adeta kan dolaşımı gibidir, değil mi? Ama sorun şu ki bu dolaşım genellikle öngörülemez, belirsizliklerle dolu olabiliyor.
Düşünün, müşterilerinizden beklediğiniz ödemeler geciktiğinde ne oluyor? Ya da durup dururken çıkan o beklenmedik tamirat masrafı veya işiniz mevsime bağlıysa o iniş çıkışları nasıl yönetiyorsunuz? İşte burada gördüğünüz her bir madde aslında pek çok işletme sahibi için uykusuz geceler demek.
Peki ya size bu belirsizlik sisi içinde önünüzü pırıl pırıl aydınlatacak bir fener olduğunu söylesem? İşte yapay zeka destekli öngörü tam olarak bunu yapıyor. Yani kaosu alıyor, yerine netliği koyuyor.
Gelin bu havalı tanımı biraz basitleştirelim. Şöyle düşünün, tıpkı hava durumu tahmini gibi ama sizin paranız için. Yapay zeka, geçmiş finansal hareketlerinize bakıp, önümüzdeki haftalarda veya aylarda kasanızda ne kadar para olacağını size çok yüksek bir doğrulukla söyleyebiliyor. Harika değil mi?
Peki bu nasıl oluyor? Aslında süreç çok mantıklı. Yani ortada bir sihir yok. İlk olarak yapay zeka geçmişteki bütün işlemlerinizi, faturalarınızı, ödemelerinizi masaya yatırıyor, analiz ediyor. Sonra belki sizin bile fark etmediğiniz tekrar eden döngüleri, o gizli kalıpları buluyor. Ve en sonunda da bu kalıplara dayanarak gelecekteki nakit durumunuz hakkında size net, somut bir resim çiziyor.
Tamam, buraya kadar hep problemleri çözmekten bahsettik. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, o heyecanlı tarafına bakalım. Çünkü finansal netlik size sadece stresi azaltma imkanı vermez, aynı zamanda büyümenin de kapılarını sonuna kadar aralar.
Şimdi sıkı durun, bu rakam gerçekten çok çarpıcı. Yüzde kırk. Yapay zeka, fatura takibi, veri girişi gibi o hepimizi yoran rutin idari işlerde harcadığımız zamanı yüzde kırka kadar azaltabiliyor. Bir saniye durup düşünün. Bu, size geri hediye edilen koskoca bir zaman demek. Bu zamanla yeni müşteriler bulabilir, ürününüzü geliştirebilirsiniz. Yani asıl işinize, işinizi büyütmeye odaklanabilirsiniz.
Ve işte bir başka somut fayda, maliyetlerde yüzde on beşe varan bir düşüş. Bakın, bu sadece para biriktirmek değil. Bu doğru planlama sayesinde israfı önlemek, eldeki kaynakları en verimli şekilde kullanmak ve sonuçta karlılığı doğrudan artırmak demek.
KOBİ'lerin en büyük dertlerinden biri de kredi veya yatırım bulmaktır, öyle değil mi? İşte yapay zeka burada da devreye giriyor. Bankalara ve yatırımcılara işletmenizin finansal sağlığı hakkında çok daha net, çok daha güvenilir bir tablo sunuyor. E bu ne demek? Kredi başvurularınızın çok daha hızlı onaylanması demek. Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Geleneksel yöntemde haftalarca süren o stresli bekleyişler, yapay zeka sayesinde yerini günler, hatta bazen saatler içinde tamamlanan hızlı ve verimli bir sürece bırakıyor. Bu, özellikle acil nakit ihtiyacı olduğunda tam anlamıyla hayat kurtarıcı olabilir.
Biliyorum, tüm bunlar kulağa harika geliyor. Ama aklınızda şu soru olabilir. İyi de ben teknoloji uzmanı değilim ki, nereden başlayacağım? Hiç endişelenmeyin. Bu dönüşümü başlatmak, emin olun sandığınızdan çok daha kolay.
Her şeyi bir gecede değiştirmek zorunda değilsiniz. Belki de ilk adım sadece o kağıt faturaları dijital ortama taşımak olabilir. Sonra piyasadaki KOBİ'ler için özel olarak tasarlanmış, kullanımı çok kolay bulut tabanlı muhasebe programlarına bir göz atabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan küçük başlamak. Mesela sadece faturalama sürecini otomatikleştirmeye odaklanın. Bu küçücük adım bile size her hafta fazladan birkaç saat kazandırabilir. Aslında yapay zekanın getirdiği en büyük değişim bir zihniyet değişimi. Yani artık sorunlar patlak verdiğinde tepki vermek, yangını söndürmeye çalışmak yerine veriye dayalı öngörülerle proaktif olarak harekete geçiyorsunuz. Tahmin yürütmek yerine elinizdeki somut veriye dayanarak net kararlar alıyorsunuz. Kısacası yapay zeka artık sadece dev şirketlerin kullandığı bir oyuncak değil. KOBİ'ler için finansal belirsizliği azaltan, verimliliği tavan yaptıran ve büyümeyi ateşleyen, hepimizin erişebileceği bir güç. Bu gücü kullanıp kullanmamak, işte o artık sizin elinizde.